Herkese merhaba. Düşle Yap kanalıma hoş geldiniz. Sonbaharın gelmesiyle birlikte havalar biraz serinledi. Ben de bu serin havalarda takmak için pamuklu ipten mevsimlik bere ve atkı öreyim dedim. Elimde bulunan farklı renklerdeki ipleri kullanarak renkli bir bere ve atkı yaptım. Önce sihirli halka ile başladım. 3 zincir çektim ve ikili trabzan yaptım. 15 tane ikili trabzan yaptım ve halkayı kapattım. İlmeği ilmekten geçirip 3 zincir çekerek ikinci sıraya geçtim. İkinci sırada her deliğe 2 tane olacak şekilde ikili trabzan yaptım. Bu sırayı bu şekilde tamamladım. İlmeği ilmekten geçirdikten sonra 3 zincir çekerek 3. sıraya geçtim. 3. sırada bir çift bir tek olacak şekilde ikili trabzan yaptım. Bu sırayı da böyle tamamladım.
Dördüncü sırayı bir çift iki tek ikili trabzan yaparak tamamladım. Beşinci sırada bir çift 3 tek ikili trabzan yaptım. Beşinci sırada artırmalar bitti.
Artırmalar bittikten sonra biraz daha bu yeşil iple örmeye devam ettim. Toplamda 12 sıra olunca lacivert ipi bağladım. Bir sıra her deliğe birer tane ikili trabzan yaptım.
Sonra açık yeşil ipi bağladım. Yine bir sıra ikili trabzan yaptım. Sonra kırmızı ipi bağladım ve bir sırada bu iple ördüm.
Sonra da pembe iple bir sıra daha ördüm. En son ilk kullandığım yeşil iple bir sıra ikili trabzan yaptım. Sonra da aynı iple bir sıra sık iğne yapıp bereyi tamamladım.
Atkı içinde yaklaşık 15 cm uzunluğunda zincir çektim ve ikili trabzan yaptım üzerine.
Bu yeşil iple uzunluğu yaklaşık 30 santimetre olacak gibi ördüm. Daha sonra da beredeki renklerle aynı sırada gidecek şekilde farklı renkteki iplerle örmeye devam ettim. Atkının ucunu da başlangıçta kullandığım yeşil iple yine yaklaşık 30 santimetre uzunluğunda olacak şekilde örüp bitirdim. Atkının toplam uzunluğu yaklaşık 2 metre oldu. Kenarlarda kalan bu uzun ipleri çektikten sonra kestim. Kenarların daha düzgün görünmesi için atkının tüm kenarlarına sık iğne yaptım. İki ucuna püskül yapıp yapmama konusunda kararsız kalmıştım. Instagram'da yaptığım anket sonucuna göre çoğunluk püskül olmasını tercih edince uçlarına püskül taktım.
Bere ve atkımın bitmiş hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Henüz takma fırsatım olmadı. Takınca çektiğim fotoğrafları Instagram'dan paylaşacağım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.